Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biz hepimiz squat harekete bayılıyoruz. Çünkü çok etkili kalça kaldırmak için, bacak sıkılaştırmak için. Ben o yüzden size bir squat challenge hazırladım. Onu yaza kadar mutlaka her gün yapabilirsiniz. Önce ısınma videomu yapın, ondan sonra başlayın, tamam mı? Ben ilk hareketi gösteriyorum. Şimdi çapraz şeklinde arkaya kocaman bir adım atıyoruz. Pardon şurada. Arkaya doğru geliyorsunuz. Squat'u yapıyorsunuz. Aynısını şimdi öne doğru. Dönüyorsunuz, squat. Arkaya doğru squat. Okey. Hareket bu. Hazır mıyız? Ben bakıyorum bir köpek mi eziyorum yoksa? <laughs> Okey. Hadi arkaya doğru başladık. Bir. Squat. Öne doğru geldim. Döndüm. İki oldu. Harikasınız. Çok yanacak sizin bacağınız, soldaki bacağınız ama devam ediyoruz. 3. Squat. 4. Squat'a dönüyoruz. 5. Öne geldik. Ve 6. Şimdi tabii ki aynısını bu tarafta yapıyoruz. Bakıyorum köpek nerede? <laughs> 1. Ve sağa doğru. 2. Harika. Squat. Geldik. Neydi göreceksiniz, çok zor. 3. Squat. Öne geldik. Up. 4. Ve 5'e gidiyoruz. Squat. Son. Hadi. Öndeyiz. Squat. Arkada. Bitirdik. Süper. Şimdi ikinci hareket, ben nefes nefes kaldım. Umarım siz de öyle. Squat yapıyoruz. Kick atıyoruz. Şöyle olacak. Geldim. Bir. Kick. Ve kick. Ama gerçekten yukarı kaldırın bacağınızı. 3, 4, 5, kick, 6, 7, 8, 9, 10. Devam, bırakmayın. 1, 2, 10 tane daha. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son iki tane, 9, 10. Süper. Şimdi sumo squat'tan normal squat'ta ve kollarımızı da kullanıyoruz. Jumping jack'te gibi, okey? Hadi. Aşağı iniyoruz. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 tane. 7, 8, 9 ve 10. Woo! Şimdi son bir tane istiyorum sizden. Şunu yapacağız arkadaşlar. 10 tane squat böyle bouncing, okay? Şu olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve 2, 3, 4, 5, 6. Hadi son. 7, 8, 9, 10. Harikaydınız. Çok güzel. Hadi bir tur daha.